Geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı kesinleşen Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Belen ve İskenderun'da partililerle bir araya geldi. C H P Hatay Milletvekilleri Hasan Akgöl ve Mevlüt Dudu'nun da yalnız bırakmadığı Savaş, Hatay'da huzuru hakim kılmak için çalışıyoruz dedi.
Hatay'da düşüncesini bilmediğim e, renk yok. Onu söyleyeyim. E, her hangi kimlikten bakarsanız bakın, isterse dünya görüşü, isterse doğmatik kendi kimliği. Ama şu bir gerçek ki artık herkes huzur istiyor Hatay'da.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Lütfü Savaş, C H P Belen İlçe Teşkilat binasına gelerek partililerle tanıştı. Gerçekleştirilen ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getiren C H P Belen İlçe Başkanı Fevzi Yüksel, iktidarın hesap verme gününe doğru hızla ilerlediğimizin altını çizerken Hatay'ın tüm ilçelerinde seçimleri kazanacağımıza yürekten inanıyorum. Bu düşünceyle yola çıktık, aynı azim ve kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz dedi.
Hesap verme günü yaklaşıyor. Yani otuz Mart Hatay'da Hatay halkına parmakla tehdit edenlerden hesap sorma günü. Hatay halkı o parmağın mutlaka hesabını soracaktır ve sormalıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl ise bu ziyaret ile halkın en çok sorduğu niye Lütfü Savaş sorusuna cevap vermek istediklerini belirtti. Aldığı oylara asla ihanet etmeyen Lütfü Savaş ile Hatay Büyükşehir Belediyesi'ni de kazanacaklarına olan inancını dile getirdi.
Aldığı, o partiden, mensubu olduğu partiden aldığı oylara ihanet etmek için beklemiştir. İstifanın e, gerçek e, nedeni budur. Niye Cumhuriyet Halk Partisi'nde? Ben arkadaşımın, e, adayımızın, kardeşimizin en az bizden daha fazla cumhuriyetçi olduğuna inanıyorum.
Toplantıda konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu ise bir Haziran'da Taksim'de başlayan Gezi Parkı olaylarının kırılma noktası olduğunu ifade etti. otuz Mart'ta Türk halkının A K P iktidarı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a gerekli cevabı vereceğini kaydetti. Lütfü Savaş ile birlikte Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne C H P bayrağını dikeceklerini de sözlerine ekledi.
Bu Hatay halkı on bir yıldır kendisine hizmet etmeyen, özellikle de son iki iki buçuk yıldır Suriye krizi nedeniyle kendisine eziyet çektiren bu iktidara ve onun adayına gereken dersi yine otuz Mart'ta sandıkta verecektir. Buna da ben sonuna kadar inanıyorum ve güveniyorum.
Son olarak söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Lütfü Savaş ise Hatay'da huzurun hakim olması gerektiğine inandığını dile getirirken bölgemizde birlik ve beraberlik içerisinde hareket ederek Hatay'ı hak ettiği yere taşıyacaklarını kaydetti.
Biz bayrağımızı kaybettiğimiz zaman onların hiçbir öneminin kalmadığını biliyoruz. Bunun için ben de Cumhuriyet Halk Partisi e, bayrağı altında siyaset yapmaya, hemşehrilerimize hizmet etmeye davet etti. Biz de kabul ettik.